Hayırdır Hulusi amca? Tuvaletimi karıştırdın.
Ha Damlacığım. Yok ya, tuvaletten çıktım da temiz havlu arıyordum.
Başkasının evinde onun yatak odasına girip temiz havlu arıyordun.
Ya yok canım, başkasının evi olur mu? Amirimin evi burası. Aşk olsun Damla, yani beni yabancı biri gibi gördün ya. Kırıldım.
Havlu arıyordun yani.
Evet.
Peki o zaman ellerin niye kuru?
Ee, tuvalette kuruladım. Tuvaletteki havlu kirli gibi geldi bana. Temiz havlu alayım tuvalete koyayım dedim. Şimdi çat kapı misafir gelir, tuvalete girer, havlu kirli. Şimdi Arife yengeme laf etmesinler.
Ben geldim.
Ha? Arife yenge de geldi.
Hmm. Aa, Neriman. Neriman vardı ya Kerami.
Hangi?
Ay okul arkadaşım. Bak, bak bana ne yollamış.
E gözüm görmüyor ki. Mutfakta unuttum gözlüğü.
Aa, ben bir koşu alıp geleyim amirim.
Acelesi yok yahu, sonra bakarız.
Olmaz, olmaz. Belki önemli bir şeydir amirim.
Önemli mi Arife?
Şırdan tarifi videosu.
Ha?
Şırdandan daha önemli bir şey olabilir mi ya? Şırdan.
Ne?
Yani şırdan güzide bir yemeğimizdir. Dünya açlıkla mücadele ederken böyle davranmak hiç bize yakışıyor mu? Ben bir koşu alayım geleyim abi.
Allah. Ee, gelin ne?
Hiç hiç önemli bir şey değil öyle, yani ciddiye alınacak bir konu değil. Ay bildiğin şırdan dedi. Aa.
Damla.
Hulusi amca.
Kızım senin ne işin var orada?
Kalemimi düşürmüştüm. Burası sessiz diye ödev yapıyordum. Asıl sen ne yapıyorsun burada?
Ee, amirimin gözlüğüne bakıyordum ya. Mutfağa baktım, göremedim.
Ben demin su almaya gittim. Masanın üstünde duruyordu.
Allah Allah. Ben gittim az önce yoktu ya.
Gel bir de beraber bakalım istersen. Gel hadi.
Demin baktım ben.
İşte burada.
Vallahi, hay Allah. Gerçekten de buradaymış ya. Nasıl da görmemişsem ben.
Değil mi?
Vallahi ya bir gözlük de bana lazım demek ki. Ya şu gözümün önündeki gözlüğü görmemişim ya. <laughs> Allah Allah. Ah be güzel kızım. Gitsene arkadaşlarınla oynasana.
Seni hiç sevmedim Hulusi amca.
Damla, e, senin dersin yok mu?
Yok.
Online da mı yok?
Yok.
Damlacığım sen herhalde büyüyünce dede mesleğini yapacaksın.
Neden olmasın?
Hmm, bence çok başarılı olursun. Çekirdekten polis.
İyi bir polis olmak için suçluyu gözünden tanıyacaksın.
Ya.
Ya. Hiç gözünü gözünden ayırmayacaksın. Hal ve hareketlerini takip edeceksin. Arife mesaj atmış. Acele yukarı gelin diyor. Hayırlı bir iş içinmiş.
Aa, siz gidin amirim, ben burada beklerim. Eh, hadi o zaman hep beraber çıkalım. Hadi. Hadi.
Rıfkı da çok iyi çocuktur ama yani.
Ay vallahi abim, Rıfkı abim şahane bir insandır.
Ben aslında Rıfkı'mı Mehmet Ali'den daha çok severim. Heh, babamız da geldi işte. Gel Kerami gel. Bak seni kimle tanıştıracağım.
Hulusi geçsen şöyle. Hoş geldin kızım.
Merhabalar efendim.
Oğlumuz kedi olanı bir fare yakaladı.
Gelin mi?
Çaktırma.
Pardon, ben sizi bir yerden hatırlıyor muyum acaba? Yani daha önce hiç karşılaştık mı?
Bugün ev niye bu kadar aydınlık ya? Amirim gözüm kaldı böyle. Ee, ben sizi hiçbir yerden hatırlamıyorum. Yani, aa, şeyden olmuş olabilir. Ben Arka Sokaklar dizisinde birkaç bölüm oynamıştım amirim. Yüzüm oradan tanıdık geliyor olabilir size.
Hmm. Ne rolündeydiniz?
Hırsız.
Yani beni bir bölüm diye çağırdılar amirim. Böyle çok doğal oynamışım, çok hoşlarına gitmiş. Birkaç bölüm daha yazdılar, oynadım. Yani harita metot oyuncusuyum ben.
Ne güzel.
Neyse babacığım, Deniz'in de evine hırsız girmiş. Deniz babam da eski polistir.
Yok ya. Vay alçaklar vay. Hiç merak etmeyin hanımefendi. Bizim teşkilat derhal enselerine biner. Kıskıvrak yakalarlar onları.
Amirim öyle alçaklar demesek yani belki alçak değildirler. Belki yanlışlıkla girmişlerdir.
Hırsız ya o hırsız. Hanımefendinin evini dımdızlak bırakmışlar. Ah onları bir elime geçirebilsem ah!
Amirim öyle demeyin. Kaç kişi kaldık şunun şurasında. Yarımız tövbe etti, yarımız mesleği bırakmak zorunda kaldı. Ayrıca amirim yani bir meslek ölüyor, bir meslek tarih oluyor amirim. Pandemi onları da vurdu, kimse evden çıkmıyor. Ne yapsın bu hırsızlar? Taş mı yesin bunlar?
Hulusi kendine gel.
Bir an böyle kendimi hırsızın yerine koydum. Ee, metot oyuncusuyum ya. Ee, ne çaldılar yenge?
Değerli eşyalarımın olduğu bir kutuyu çaldılar. Yani içinde yıllığım vardı. Hırsız yıllığı getirse affederim aslında.
Yani ben role hazırlanmak için bir süre hırsızlarla beraber yaşadım. Yani metod oyunculuğu işte. Ben bulurum sizin yıllığı, merak etmeyin.
Bir şey soracağım, bu yıllık niçin sizin için yani bu kadar önemli?
Çünkü...
Kullanma o kelimeyi.
Hangi kelime çocuğum? Ne kelimesi?
Mehmet Ali sen bugünlerde çok değiştin ya.
Babacığım ağzımızın tadını hırsızlarla bozmayalım değil mi ama yani?
Ay haklısın be kocacığım, doğru doğru.
Madem haklıyım, hadi bakalım Deniz Hanım. Siz artık evinize. Saat geliyor, sokağa çıkma yasağı başlayacak.
Evladım ne diyorsun sen? Otur kızım şuraya. Daha dokuza çok var. Yemek yiyeceğiz daha.
Şehmuz abim diyor ki zaman daralıyor, saat dokuza geliyor, anahtarı buldun mu?
Tamam be, bulacağım anahtarı diyorum sana. Arama sırt pırt.
Zaman geçiyor Hulusi. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak.
Ee kızım, daha daha nasılsın?
İyi iyi. Çok iyi maşallah.
Çok iyiyim, teşekkür ederim efendim.
Çok iyi, çok güzel, çok terbiyeli, çok kibar. Vallahi bravo Rıfkı'ya.
Eh, şu Rıfkı gelse de bu işin adını koysak artık değil mi?
Bence de yani. Ben aşağı inip şu yüzükleri alıp gelsem mi acaba?
Ben hemen alayım geleyim yenge.
Acele ya. Allah Allah, daha Rıfkı abim yok ortada.
Nerede bu ceket? Nerede bu ceket? Yok, yok, yok.
Hulusi amca.
Damla, sen yukarıda değil miydin ya? Ne ara indin aşağıya?
Cep telefonumu alayım dedim.
Cep telefonu mu?
Seni gardırobun çevresinde gördükçe nedendir bilmem içimden telefonun kamerasını açıp gardırobun içine koyasım geldi. Şimdi sen söyle Hulusi amca. Senin ne işin var burada?
Ee, şey işim var.
Ney?
Ee, söylerim ama aramızda kalacağına söz ver.
Öyle bir söz veremem. Şimdi söyle, ne işin var dolapla?
Amirime bir gardırop hediye etmek istiyorum.
Gardırop mı?
Sekiz kapılı hem de. Ya bak aramızda kalsın Damlacığım, lütfen söyleme. Geçen gün dertleşiyorduk amirimle. Hulusi dedi, bu gardıroplar çok eskidi dedi bana. Şikayette bulundu. Zırt pırt kapısı açılıp kapanıyormuş. E Mehmet Ali de hiçbir şey yapmamış ya. Yani bir sürpriz yapayım dedim amirime. Elini ölçtüm, boyunu ölçtüm. Böyle iç hacminin derinliğini ölçüyordum. İşte sen geldin. E neyse ben bunu amirime yukarıda anlatırım ya. Hadi.